Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? Ramazan Akkuş hocamızın hazırlamış olduğu altıncı sınıf ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık ilk testimizi birlikte çözüyoruz. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Genel bir yazılı, yani ta kesirlerden almış bu zamana kadar işlediğimize kadar gelmiş. Onun için önemli. Şimdi dinliyorsunuz canlarım. Şimdi işleminin sonucu kaçtır? bir. Eğer ki kesirlerde bir tane tam sayı varsa, yanında bir tane tam sayılı kesir varsa bu tam sayıya dokunmayın canlarım. Bunun kısa yolunu öğrettik. Yanındaki kesri bileşik kesre çeviriniz. iki kere dört sekiz, üç daha. Burası on bir bölü kaç yapacak? dört yapacak. Şimdi bu işlemi kısa yoldan nasıl yapıyorduk biz? Hatırlayalım şimdi. Bunu derslerde de çok öğrettim. Şununla şunu çarpıyoruz. beş kere dört kaç yapar? yirmi. yirmiden neyi çıkarıyorum? on biri çıkarıyorum. Altına paydayı kaç yazıyorum? dört. Peki yirmiden on bir çıkınca kaç kalır? dokuz bölü dördüm kaldı. Peki şıklarda ben dokuz bölü dördü görmüyorum. Demek ki dokuzu neye bölmem lazım? dörde bölmem lazım. Böldüğüm zaman kaç tane tam gelir? iki tane tam gelir. iki kere dört sekiz. Bir tane de pay kısmına kalır. O zaman sorumun cevabı iki tam bir bölü dört yani Denizli olur diyoruz. Evet. Şimdi ikinci sorumuz bir ondalık sayı sorumuz canlarım. Ne diyor bakalım? sıfır virgül yetmiş dört ondalık gösterimi nedir? Şimdi siz sıfır bölü yetmiş beşi, sıfır virgül yetmiş beşi kesir olarak yazmanız için şunu yapmanız lazımdı. Birin yanına virgülden sonra kaç tane basamak varsa o kadar sıfır ekliyorum. O zaman buraya ne yazmam lazım? yüz yazmam lazım. Virgülsüz sayıyı düşünürsem burası da kaç olur? yetmiş beş. Biz gerekli sadeleştirmeyi ne yapabiliriz? Yapabiliriz. yüz ve yetmiş beş çok kullandığımız sayılardan biri. Peki biz ne yapabiliriz o zaman? yetmiş beşi yirmi beşe bölersek üç, yüzü yirmi beşe bölersek dört yapar. sıfır virgül yetmiş beş kesrinin ondalık kesrinin kesir hali üç bölü dört olur diyoruz. Cevabımız Adana. Evet, üçüncü sorumuzdayız canlarım. Nedir üçüncü sorumuz? Bir tane çözümleme sorumuz. Peki biz bunları çok gördük. Normal vatandaş gibi çözümlemesini yapacağız. Şimdi dört çarpı yüz, yüzden başladığı için bir, iki, üç basamak olacak. En son bir bölü yüze kadar gittiğine göre de şöyle yazmam lazım. O zaman bu çizgileri çektim. Hadi beraber yazalım şimdi. dört çarpı yüz dediğine göre yüzler basamağında dört var. beş çarpı on dediğine göre onlar basamağında beş var. sekiz çarpı bir dediğine göre birler basamağında sekiz var. Sonra onda bir dediğimiz şu basamaktır üçmüş. Yüzde bir dediğimiz basamak bu basamaktır. O zaman sorumuzun cevabını Denizli yapar diyoruz. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet. Dördüncü sorumuz canlarım. Şimdi iyi dinleyin burayı. Şimdi üçgenle onu çarpıp yirmi sekiz virgül üç, yüzle de bir şeyi çarpıp beş, beş yüz altmış olarak bulmuş. İyi dinleyin, nasıl yapıyoruz bunu? Şimdi burada ne demiştik? Hapse atma ve hapisten kurtarma demiştik. Çarpma işlemimiz ne yapar? Bunu hapisten kurtarır canlarım. Peki sıfır kadar hapisten kurtarıyordu, hatırlayın. Peki burada kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Demek ki bundan bir tanesini ne yapmış? Hapisten kurtarmış. Yani hapiste, yani şuradaki hapiste olan sayı üç değilmiş de başlangıçta hapiste olan kaç tane varmış? iki tane varmış ve birini kurtarmış. Yani kurtarma demek sağa doğru işlem yapma demektir. Ve ne bulmuş? yirmi sekiz virgül üç bulmuş. O zaman ben burada ne buldum bunu? iki virgül seksen üç olarak buldum. Peki aynı mantıkla yüz ne yapar arkadaşlar? yüz. yüz ile ben neyi çarparsam beş yüz altmış yapar dersem. Şimdi şöyle söyleyin. Şu sıfır zaten buradan gelecek. Bu iki tanesi ne yapmış? Hapisten kurtarmış gibi düşünürsem yine buraya yıldıza ben beş virgül altmış yazmam lazım ki iki tanesini hapisten kurtarsın ve beş yüz altmış yapsın. E peki beş, beş, beş virgül altmış da burada neye tekabül eder? O sıfırın önemi yok. beş virgül altıya tekabül eder. Bakın tam tersi işlem yapalım. beş virgül altıda hapiste kaç tane var? Bir tane var. O zaman sıfırın bir tanesi hapisten kurtarır. elli altı yapar. Öbürü de yanına eklenir. beş yüz altmış yapar diyoruz. Bunu bu şekilde öğretmiştik zaten. E peki bu beş virgül altıyı da gelip bunun altına yazarsam canlarım ne yapıyorduk bir hatırlayın beni. Çarpma işlemini nasıl yapıyorduk? Normal ne yapıyoruz? Normal çarpma işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Çarpma işleminde ne yapıyorduk? Yazarken sayıları virgülsüzmüş gibi düşünüyorduk. Yani ben burada iki yüz seksen üç ile neyi çarpacağım canlarım? elli altıyı çarpacağım. En sonunda da konuşacağız beraber. Hadi bakalım. üç kere altı. Burası kaç yaptı? on sekiz. Elde var bir hocam. altı kere sekiz kırk sekiz. Bir de elde kırk dokuz. Elde var dört hocam. altı kere iki on iki. dört de elde. Burası on altı. beş kere üç on beş. Elde var bir. beş kere sekiz kırk. Bir de elde kırk bir. beş kere iki on. dört de elde on dört. Şimdi bu sayıyı bu şekilde yazdıktan sonra kıymetli gençler bir dikkat edin. Burası bizim için önemli. dokuz, beş, on dört, yedi, sekiz. Şurası beş olsun. Şurası da beş olsun. İyi dinle burayı. Sonra olayımızı nasıl yapıyorduk? Bakın on beş sekiz yüz kırk sekiz var burada, var burada. Dikkat. Buraya bir dikkat ediyorsunuz lütfen. Bu önemli. Unutmuş olabilirsiniz ve yazılınızda ve denemelerinizde ve burslulukta çıkabilir. Canlarım şunu yapıyorduk. Sistemimizde, yani sistem dediğim şu. Başlangıçta çarptığım sayılarda virgülden sonra toplamda kaç tane sayı var? Bakın iki virgül seksen üçte virgülden sonra kaç sayı var? iki tane. Peki burada bir tane daha var ve toplamda siz virgülden sonra baktığınız zaman, yani şu anda ekrana baktığınızda virgülden sonra bir, iki, kaç tane sayı olduğunu görürsünüz? üç tane. Bütün sayılarda çünkü. E peki ben o zaman bir, bakın iyi dikkat edin, bir, iki, üç geleceğim. Benim sorumun cevabı o zaman ne olacak canlarım? Ceyhan olacak. Bak çok zor ve güzel bir soru oldu bu. Dikkat edin. E hocam buraya koysam falan fark ediyor mu? E tabi fark ediyor. Bak şıklarda var yani. Onun için sorumuzun cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Evet.
Şimdi beşinci sorumuza geldik. İşleminin sonucu nedir diyor. Normal bir hesap kitap sorusu. Ne yapacaksınız canlarım burada? Hemen ben hızlıca on altı ile yirmi sekizi ne yapayım? Bak ne işlemi? Çarpma. O zaman bir çarpalım bunu. on altı ile yirmi sekizi bir beraber çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz. sekiz kere bir sekiz, yüz yirmi sekiz. iki kere altı on iki. iki kere bir iki üç. Bunları bir toplarsam sekiz, dört, dört. Yani şurası dört yüz kırk sekiz yaptı. Hadi virgül işini halledelim. Virgülden sonra kaç basamak var? Demin ki soruda anlattım. bir, iki tane var. O zaman şu şöyle olacak. Yani ilk işlemin sonucu ne yaptı? dört virgül kırk sekiz çıktı. Bu burada dursun. Hadi diğerini yapalım. otuz iki ile elli altıyı çarp diyor bana. otuz iki ile elli altıyı hemen bir çarpıyorum. altı kere iki on iki, altı kere üç on sekiz, on dokuz. beş kere iki on, beş kere üç on beş, on altı. Topla iki, dokuz, yedi bu. Ne yaptı o zaman burası da? bin yedi yüz doksan iki mi yaptı? Evet, bin yedi yüz doksan iki yaptı. Tamam mı? Peki şimdi ne yapıyoruz canlarım? İyi dinleyin burayı. Hadi burayı yapalım beraber. bir, iki. Sistemde iki tane basamak varsa virgülden sonra şurayı şöyle yaparız. Yani bu da söyleyin bana on yedi virgül doksan iki oldu. Canlarım iyi dinleyin. Çarpma işleminde sayıları alt alta yazmanızın önemi yok. Çünkü virgülleri görmediğimiz için, ama toplama işleminde tam sayıyı tam sayının altına yazmak zorundasınız. Hadi bir işlemi bitirelim ve sorumuz çıksın. sekiz, iki daha burası kaç yaptı? on, elde var bir. dört, dokuz daha on üç, bir de elde on dört. dört, yedi, on bir, bir de elde on iki. Eldeyi verdim ve virgülü şöyle koydum. Canlarım şunu diyebilirsiniz. yirmi iki virgül kırk. yirmi iki virgül kırk nerede yok? Nerede yok? Şıklarda yok hocam. Peki şıklarda yok. Nasıl olacak bu iş? Canlarım sondaki sıfırın bir önemi yok. O zaman siz ne işaretleyebilirsiniz? Denizli olarak da rahatça işaretleyebilirsiniz. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz. Evet. Atlamadık mı? Yok. beş, üç, dört, beş. Aa, altta bir tane kalmış. Ben de altıncı soru. Tamam. Aferin. Dikkatlisiniz. Hadi bakalım. Canlarım iyi dinle burayı. Siz sıfır virgül yetmiş ikiyi gelip neye bölmenizi istiyor? sıfır virgül altıya. Dikkat! Anlattığım konuyu tekrar ediyorum. Bak her sorumuz bir tekrar. Virgülden sonra kaç basamak var? iki. Burada virgülden sonra kaç basamak var? bir. O zaman ne yapıyorduk virgülü kaldırmak için? Basamakları tamamlıyorduk. O zaman bunu, bunu bu şekilde tamamladıktan sonra neyi neye böleceğim o zaman? Söyleyin bana. Yani yetmiş ikiyi kaça böleceğim? altmışa böleceğim. Peki yetmiş ikide altmış kaç defadır canlarım? Bir defadır. Buraya altmışı yazdınız. Sonra burada on iki kaldı mı? on ikide altmış yok. Ne atıyorum? Virgül ne atıyorum? sıfır. yüz yirmide altmış kaç defa? iki defa. Zaten yüz yirmi yaptığı için buraya sıfır sıfır geliyor. Sorumun cevabı tertemiz ne yaptı o zaman? bir virgül iki yaptı. Bunu da böyle çözüyoruz. Aman dikkat. Hadi bakalım.
Yedinci sorumuz kıymetli gençler. Hadi. Ne dedim ben? Birimsiz demek oranların türünün ne olması demekti? Aynı olması demekti. Doğru mu? Peki hangisi birimsiz orandır? Litreye litre. Sorumun cevabı Adana. Bu kadar. Bakın metre uzunluk, kilogram ağırlık. Adet sayı, T L para, kilometre uzunluk değil mi? Saat ne? Zaman birimi. O zaman litreye litre olduğu için sorumun cevabı Adana'dır diyorum. Sekizinci sorumuza bakıyoruz kıymetli gençler. A ve B maddelerden oluşan iki yüz on gramlık karışımda A bölü B yedi bölü üç olduğuna göre B madde. Şimdi bunu yaptık biz. Şimdi oran mantığında A'nın yedi birim olması demek bunun kaçın katı o zaman? A maddesi demek ki kaçın katı? yedinin katı. Peki B maddesi kaçın katı canları? üçün katı. Bunu öğrendik. Peki ikisinin toplamı kaçmış? iki yüz on. Peki yedinin katıyla üçün katını toplarsam ben, yani şunu istiyorum ben sizden. Demek ki yedinin katıyla neyin katı? üçün katının toplamı kaçmış? iki yüz onmuş. Peki ikisini topladığımda neyin katı olur bu? onun katı neye eşitmiş o zaman? iki yüz ona. Siz buradan katı yani K'yı ne bulursunuz? iki yüz onu ona bölün canlarım. iki yüz onu ona bölersem sıfır gider. Ne buldunuz katı? yirmi bir. Sorumuzu bitirelim artık. Ne maddesi diyor? Altını çiz. B maddesi diyor. Altını çizdim, B maddesi. Peki B maddesi kaçın katıydı? üçün. E katı ben yirmi bir bulduysam gelip bunu neyle çarpacağım? üç ile çarpacağım. Cart diye sorumun cevabı ne olacak? altmış üç olacak kıymetli gençler. Evet. Dokuzuncu sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım ne diyor sorumuzda. Evet. sekiz x artı beş y eksi iki cebirsel ifadesinin terim sayısı kaçtır? Canlarım terim sayısı diyor. Nasıl buluyorduk terim sayısı sorularımızı? Her artı eksi arasındaki ifadeye terim diyorduk. Say. bir, iki, üç. Kaç tane terimim var o zaman? Terim sayım üçtür diyoruz. Evet, onuncu sorumuzdayız. Evet. Şimdi onuncu sorumuzdaki kazanımımız ne? Cebirsel ifadelerde değerini yerine yazma kazanımı. İyi dinle burayı. Burayı iyi dinle. Çünkü bu mantık bizim için önemli. Canlarım, cebirsel bir ifadede verilen harfin yerine bir sayı yazarken dikkat etmemiz gereken şudur. Şu beş M ifadesini bir yorumlayalım. Çünkü yazılarınızda da bu soru, böyle bir soru çıkabilir ve çıkar, kazanımımızdan bir soru çünkü. Canlarım bu beş M ne demek biliyor musunuz? Bak bunu bir yorumlayalım beraber. Bu elli küsür demek değildir. Bazı arkadaşlar mesela yazılılarda görüyorum. Gidiyor M yerine sekiz yazınca ne yapıyor biliyor musun? Burayı ne yazıyor biliyor musun? elli sekiz artı burası beş bölü üç de elli sekiz beş daha kaç kıymetli gençler? altmış üç. altmış üçü kaça bölüyor? üçe bölüyor. Sorunun cevabı ne buluyor? yirmi bir. Klasikte sorulabilir. Yani testte belki yirmi bir cevabı bile yok da. Şimdi iyi dinleyin canlarım. Olay ne burada?
Şimdi beş M demek bir cebirsel ifadede beş M ağzımdan çıkıyorsa bu beş çarpı M anlamına gelir. Yani siz burada M'nin yerine değeri yazarken bu üç x olabilir, dört A olabilir, fark etmiyor. Çarpılmış gibi düşüneceğiz. Yani o zaman işlemimizi hadi yapalım. beş çarpı M'nin yerine kaç yazdım? sekiz. Yanında ne var canlarım? beş. Bölü altta ne var? üç. İşlem önceliğini biz gördük değil mi? Ekim, Kasım aylarında. beş kere sekiz kırk. beş daha kırk beş. kırk beşi kaça böl diyor bana? üçe. kırk beşin üçte biri nedir canlarım? on beş. Sorumuzun cevabı ne yapar? Adana yapar diyoruz. Hadi devam edelim. Hadi canlarım. on birinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren bir araştırma sorusudur diyor. Şimdi araştırma sorusu iki veri grubu ve merak edilen bir soru olması lazım. Bakalım hangileri sağlıyor, hangileri sağlamıyor. Ülkemize gelen yabancı turistlerin en çok tercih ettiği iller hangileridir diyor. Doğru mu? Peki bu bir araştırma sorusu mudur? Tabii ki araştırma sorusudur. Ama neyi karşılaştırmam lazım benim? Burayı oku, iki veri grubunu. En çok sevilen pasta türü diyor. Tamam. Gelir, gelirim sınıfa. Pasta türünü sorarım. Bu bir araştırma sorusu olur ama altını çizdiğim ifadeye bak. İki veri grubunu diyor. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin sevdikleri renkler nelerdir diyor. Doğru mu? Kız öğrencilerin en sevdiği hayvan türü. O zaman sorumuzun cevabı nedir? Zaten kendini gösteriyor, Ceyhan. Çünkü ne yapacağım ben? Sınıfımızdaki kız ve erkeklerin öğrencilerin bir grafik oluşturacağım. Mesela mavi için kızlara bir sütun, erkeklere bir sütun. Heh. Onun için cevabımız nedir? Ceyhan olur. Güzel de bir soru olur. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. on ikinci sorumuz canlarım. Hadi geldik veri analizi ifadelerimize. Sırayla gidiyoruz. Şimdi ortalama. Canlarım bir aritmetik ortalamanın bir tanımını hatırlayalım beraber. Aritmetik ortalama neylerin toplamıydı? Verilerin neyi? Toplamı bölü altına, altına ne yazıyordum? Verilerin neyini yazıyordum? Verilerin sayısını. Yani bana veri toplamı bölü veri sayısı neyi verir? Aritmetik ortalamayı verir. E peki biz bunları bir toplayalım. Yani şöyle yapacağım ben. Şurada bir toplamını yazayım beraber. seksen, yüz seksen, iki yüz kaç buldum canlarım? yetmiş altı. O zaman burası iki yüz yetmiş altı ise altına bir de üç yazarsam iki yüz yetmişte üç, doksan defa, altıda üç, iki defa, sorunuzun cevabı doksan iki. Demek ki karneye kaç düşer? doksan iki. Bunu zaten karnesel hesaplarda falan çok günlük hayatta da kullanıyoruz canlarım. Evet, şimdi hadi bakalım.
Ardışık beş tek sayının toplamı yirmi bir ise bu sayıların en küçüğü kaçtır diyor. Şimdi bakın ardışık beş tane tek sayı var değil mi? Bunların ortalaması kaçmış? yirmi birmiş. Peki siz bunların toplamını ne yapabilirsiniz? Bana bulabilirsiniz. Nasıl bulurum? Ben yirmi bir ile direkt beşi çarptığımda bu sayıların toplamı ne gelecek canlarım? yüz beş gelecek. Doğru mu? Peki şöyle bir ihtimal vardır. Bu, biz bunu yazdık ama her zaman bu tür durumlarda, yani tek sayılarda ortadaki sayı her zaman aritmetik ortalama olmak zorunda. Nasıl? Bakın iyi dinleyin burayı. Şurayı siz ne alın? En küçüğü kaçtır diyor. Aritmetik ortalama her zaman ortayı verir. O zaman siz burayı kaç alırsınız? yirmi bir. Yani ortadaki sayıyı yirmi bir almak zorundasınız. Bundan küçük kaç vardır? on dokuz. Bundan daha küçük kaç vardır? on yedi. Bu tarafa doğru ne yapar? yirmi bir, yirmi üç, burada yirmi beş. O zaman tam şuradaki ortadaki sayı size aritmetik ortalamayı verir. O zaman sayıların ortalaması yirmi bir ise buraya ben yirmi bir yazdığımda on dokuz, on yedi, o zaman bu sayıların en küçüğü kaç gelir canlarım? on yedi olarak gelir diyoruz. Evet. Şimdi on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki verilen veri grubunun ortalaması kırk altı olduğuna göre diyor. Neymiş ortalaması? Yukarıdaki verilen veri grubunun ortalaması kırk altı olduğuna göre. Canlarım ortalama ne demekti? Verilerin toplamı bölü veri sayısıydı. Şimdi size bakın şunu unutmayın. Aritmetik ortalama sorularında size ortalamayı verdiği anda veri grubunun da veri sayısı belliyse kesinlikle ortalamayla veri sayısını çarpmak zorunda kalıyorsunuz toplamı bulmak için. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ben kırk altı ile neyi çarpıyorum canlarım? beşi çarptığım zaman beş kere altı otuz, beş kere dört yirmi, iki yüz otuz. Bu iki yüz otuz ne? Şurada gördüğünüz sayıların toplamı. E peki bir tanesi bilinmiyorsa, matematiksel bir işlem söyleyeceğim size. beş tane sayının bir tanesi bilinmiyorsa siz o bilinmeyen sayıyı nasıl bulursunuz? Sayıların dört tanesini ne yaparsınız? Toplarsınız. Toplam sayıdan çıkarırsınız. Bu kadar. Hadi bir alt alta yazayım şurada verilen sayıları. Bir söyleyin bakayım bana. on sekiz var, otuz beş var, kırk altı var, bir de elli bir var. Topluyorum. sekiz, on üç, on dokuz. Burası ne yaptı? yirmi. Elde var iki. dört, dört daha sekiz, beş daha on üç, iki de elde on beş. Bu sayıların toplamı ne yaptı kıymetli gençler? yüz elli. E peki toplamları yüz elli ise dört sayının, ben beş sayınınkini iki yüz otuz bulduysam çıkardığımda o olmayan K'nın değerini ne olarak bulurum? seksen olarak bulurum. Ama soru bitmedi.
Evet, uyardığınız için teşekkür ediyorum. seksen bulduktan sonra soruyu bak okumadık. Açıklığı kaçtır diyor. Şimdi burada gördüğünüz, ha şimdi yeni bir tanım geldi. Güzel. Hocamız buraya iliştirmiş onu da. Onu da tekrarlayalım. Canlarım, bir veri grubunun açıklığı sizin neyden? Büyük sayıdan ne sayıyı? Küçük sayıyı çıkarmanızla bulunur. Peki ben sekseni yazmamla birlikte buradaki en büyük sayı kaç oldu? seksen. Peki burada gördüğünüz en küçük sayı kaç? Görüyorsunuz başta. Kaçtır? on sekiz. Ve çıkardığınızda buradaki sorunuzun cevabı kaç olarak gelecektir? altmış iki olarak gelecektir diyoruz. Az daha soruyu okumadan hata yapıyorduk. Evet, hadi bakalım. on beşinci sorumuz. Şekilde verilenlere göre C O D kaç derecedir diyor. Canlarım iyi dinleyin burayı. Peki şu açıların böylece tamamı doğru açı olduğu için yüz seksen derece olmayacak mı? E peki tam ortadaki şu açı doksan ise şu açıyla şu açının toplamında ne olmak zorunda? doksan olmak zorunda. Çünkü doksan doksan yüz seksen. Heh, o zaman ben o şuradaki şu nokta koyduğum açıyı bulmak için doksandan kırk sekizi çıkardığımda tertemiz cevabım ne olur canlarım? kırk iki olur o C O D açısı. Evet. Hadi bakalım. on altıncı sorumuz. Bakalım şimdi ne diyor bize? E şimdi aynı mantıkla bakın size bir açı çizeceğim burada. Şu açılar şuraya kadar komple kaçtır? yüz seksen. Şimdi ben yüz seksenden otuz altıyı çıkarıyorum canlarım. Çıkardım dört. Ee, on yediden kaç, kaç kaldı? dört ne kaldı? yüz kırk dört. Peki bu yüz kırk dört neye eşit biliyor musunuz? bir, iki tane x'e eşit. E o zaman ben ne yaparım x'i bulmak için? yüz kırk dördün yarısını alırım. Sorumun cevabı tertemiz ne olur? yetmiş iki olur diyoruz. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Evet, on yedinci sorumuz şimdi. Hadi bakalım ne diyor? yetmiş bir derecenin tümleyeni, canlarım tümleyen deyince yukarısını hemen ne yazın? doksan. Bütünleyeni deyince kaça tamamlıyoruz? yüz seksene. Peki yetmiş birin tümleyeni doksanı yetmiş birden çıkardım. Tümleyeni ne geldi canlarım? on dokuz. Peki bütünleyeni diyor. yüz sekseni bir de neyden çıkaracağım? yetmiş biri yüz seksenden çıkarmam lazım. Buradan da bunun neyi? Bunun neyi geldi? Bütünleyeni de ne geldi canlarım? yüz dokuz geldi. Doğru mu? Bakın bakalım. Neydi soruyor bana peki bunların? Toplamını. Peki yüz dokuz ile on dokuzu bana toplarsanız bu açının hem tümleyeni hem bütünleyenin toplamı kaç derece gelir? yüz yirmi sekiz derece gelir diyoruz. Evet. Hadi on sekizinci sorumuzdayız. Çok güzel kıymetli sorular, hocamıza teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. on sekiz altı. Şimdi canlarım burası on sekiz ise aşağısı da kaç? on sekiz. E peki burası kaç? altı. E peki bu paralel kenarın alanı diyorum. Hatırla, paralel kenarın alanı neydi? Şurada gördüğüm tabanla burada gördüğüm yüksekliğin çarpımı. O zaman ben ne yapacağım canlarım? on sekiz ile altıyı çarpıp işaretleyeceğim. altı kere sekiz kırk sekiz. altı kere bir altı yüz sekiz. Sorumun cevabını ne yapar? Denizli yapar diyoruz. Hadi bakalım.
Evet, on dokuzuncu sorumuz. Yandaki A B C üçgeninde A H B C'dir diyor. Yani diktir diyor. Buna göre diyor alan A B C. Şimdi üçgenin alanını tekrarlıyoruz. Kıymetli gençler, üçgenin alanı neydi? Taban. Neydi? Çarpı yükseklik. Üçgen olduğu için bölü bir de ne var? iki. Hadi bakalım yazalım. yirmi dört taban. Yükseklik kaç? on iki. Bölü kaç yazacağım? iki. Peki bir şey dikkatimi çekmesi lazım. Şununla şu sadeleşir. Kaç kaldı? altı. Müsait bir yerde yirmi dört ile altıyı çarparsanız sorunuzun cevabı ne yapar canlarım? yüz kırk dört yapar diyoruz. Son sorumuz bu testimizle ilgili. Hadi bakalım. Şimdi bunu şimdi iş, koyuyoruz ama müfredat olarak buralardayız. Onun için dinleyin. Ondan sonra zaten yazılı zamanı, yani yazılıya hazırlıkta ne zamansa yazılınız bu dahilse bunu çözeceksiniz. Şimdi beraber yapalım. Şimdi canlarım birincisi şu. Zaten şöyle bir size burada bir hemen bir anekdot paylaşayım. Zaten siz beşinci sınıfta uzunluk ölçmeyi gördünüz. Yani şurası neydi? Kilometre, sonra hektometre, sonra dekometre, sonra metre, sonra desimetre, sonra santimetre, milimetre. Bu bizim standart uzunluk ölçmemiz. Peki alan ölçmede bu sefer burada birer sıfır gidiyorum ya. Şuralarda kareleri olduğu için her adımda alan ölçmede de bu sefer kaçar sıfır gidiyorum? İkişer sıfır gidiyorum. Yani şu demektir. Kilometre kareden metre kareye düşüyorsanız, yani kilometre kareden metrekareye say. bir, iki, üç. Kaç adım düştüm? üç adım düştüysem kaç tane sıfır ekleyeceğim? altı tane sıfır ekleyeceğim. Peki biri hapisten kurtarırsa kaç sıfır kalır? beş sıfır. O zaman bu doğru. Peki metrekareden santimetre kareye düşelim canlarım. Söyleyin bana metrekareden santimetre. bir, iki adım düştüm. Kaç sıfır ekleyeceğim? dört sıfır. Biri hapisten kurtarırsa üç tane sıfır koymam lazım. Sorumun cevabı ne oldu o zaman? Bursa. Devam edeyim yine de. Desimetre kareden santimetre kareye. İyi dinleyin burayı. Desimetre kareden santimetre kareye ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Peki.
Bir, iki tane.
Şu metrekareden santimetre kareye yanlış mı yaptık onu? iki, dört, beş. Metrekareden santimetre kareye. bir, iki, dört, sıfır. dört, sıfır, üç, sıfır koyacağız. Şimdi şunda da bir sıkıntı vardı. Ondan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi yedi bin iki yüz desimetre kare sıfır virgül yetmiş iki santimetre kare. Bu desimetre kare, bu kadar kilometre kare. Oba. Bu, bu, bu kadar kilometre kare yapmaz ki. Bu küçük canlarım. Şu soruyu ben bir değiştireyim. Bence bu sorunun cevabı ne? Şey, bu sorunun şurasını değiştireceğiz. Bak şurada ne yazıyor?
Bu ne yapak? Doğrudur olacak. Bana göre. Bakalım yine de. Kilometre kareyi metrekareye çevirdik. Bak şimdi. bir, iki, üç, altı, sıfır ekleyeceğiz. Biri hapisten kurtarır, metrekare olur. Metrekareden santimetre kareye giderken bir, iki adım var. Biri hapisten kurtarırsa üç sıfır eklemesi lazım. Yanlış. Desimetre kareden santimetre kareye giderken bir adım var. Benim buraya iki tane sıfır eklemem lazım. Bu da yanlış. Desimetre kareden kilometre kareye çıkarken sıfır silmem lazım. Bu daha da şey yapar. O zaman bu da yanlış. O zaman sorunun cevabı burada doğrudur olması lazım. Tamam mı? Bunu hatta şöyle bir ekran resmi alayım ben. Hocamıza gönderelim bunu. Şöyle yapalım. Yok, şöyle mi yapıyorduk? Heh. Bunu ben heh, şöyle bir çekeyim şunu. Hocamıza göndeririz. Tamam. Tamam canlar. Muhtemelen bunun cevabı Adana olacak ve orası da doğrudur olacak. Ben bir gene bakarım. Evet. Joker sorumuz var bir tane. Hadi bakayım. Onu da yapalım ve testimizi, yazılımızı bitirelim. Şekildeki A B C D karesinin A C köşegeni üç eşit parçaya bölünmüştür. bir, iki, üç. Tamam. Boyalı bölgenin alanı yirmi dört ise karenin çevresi. Oo, çok güzel. Şimdi canlarım üç eşit parçaysa bura kaç? yirmi dört. E peki orası yirmi dört ise burası da yirmi dört. Peki şurada karenin ne kadarı? Yarısı yirmi dört çarpı üçten ne yaptı canlarım? yetmiş. Bura yetmiş iki ise diğer yarısı da kaçtır? yetmiş iki. Bana yetmiş iki ile yetmiş ikiyi toplarsanız karenin alanını ne buldunuz? yüz kırk dört. Peki bana öyle bir sayı söyleyin ki çarptığımda yüz kırk dört yapsın, aynı sayı olsun. Yani altı kere altı, yedi kere yedi gibi. on kere on, yüz. on bir kere on bir, yüz yirmi bir. on iki kere on iki canlarım. Bunları ufaktan bilmeye başlayın. on iki kere on iki ne yapıyor? yüz kırk dört. Demek ki bu karenin bir kenarı neymiş? on ikiymiş. Bana altını çiz neyini soruyor? Çevresini soruyor. on iki ile dördü çarptığınızda burası ne yapacaktır o zaman? kırk sekiz yapacaktır. Sorumuzun cevabını da Ceyhan yapar diyoruz kıymetli gençler. Evet. Bu şeyimiz, e, yazılımız bu şekilde. Diğer yazılımızı çözeceğiz birazdan.